Sevgili dinleyenler, Ailece'nin bu bölümünde bulimia nervosa'yı konuşacağız. Üsküdar Üniversitesi Tıp Fakültesi Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı Psikiyatri Uzmanı Doktor Öğretim Üyesi Erman Şentürk bu bölümde bize katılacak. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, merhaba, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Yeme bozuklukları, şimdi mesela tıkanırcasına yeme bozukluğu var. Yemekleri böyle ödül olarak görme durumu. Anoreksiya nervoza var. Besinle korku ve kaygı ilişkilendiriliyor bu durumda. Beslenme biçimimiz acaba kültürümüzle ilgili midir? Bunu soralım size.
Tabii ki beslenme davranışının kültürden ayrı tutulmasının açıkçası imkanı yok. Baktığımız zaman mesela bizim kültürümüzde aile ve arkadaşlarla bir araya gelmek, sofraların hazırlanması, misafir ağırlamak çok önemlidir. Ve bu tür ortamlarda genel olarak hani daha böyle fazla yiyecek, karbonhidratlı yiyecekler, kalori açısından zengin yiyecekler masada bulunabiliyor. Ama mesela kuzey ülkelerine gittiğiniz zaman daha sade, daha az yiyeceğin masada olduğu, paylaşımın sofrada daha az olduğu yemekleri görebiliyoruz.
Hı hı.
Kesinlikle beslenme ve kültür arasında doğrudan ve yoğun bir ilişki olduğunu söyleyebilirim.
Hı hı. Şimdi bu yeme bozukluklarından biz bugün özellikle bulimia nervosa'yı konuşmak istiyoruz sizinle. Nedir bu acaba?
Bulimia nervoza yeme bozukluklarından bir tanesi. Genellikle bulimik bireylerde yoğun endişe, korku ve kaygı nedeniyle kontrol edilemeyen yeme krizlerini gözlemliyoruz.
Hı hı.
Ardından bu yeme davranışını telafi etmek için kusma, laksatif kullanma ya da yiyecek miktarını ciddi düzeyde kısıtlayacak şekilde diyet uygulama veya aşırı egzersiz yapma gibi davranışları gözlemliyoruz.
Hı hı.
Yani bir utanç ve suçluluk söz konusu oluyor yediği yemekten dolayı bireylerde.
Hı hı.
Evet, aslına bakıldığı zaman bu sendroma sahip bireylerin normal kilo aralıklarında olduğunu gözlemliyoruz.
Hı hı. Hı.
Fakat sürekli kilo almaktan bir korku ve kaygılarının bulunduğunu biliyoruz.
Evet.
Genellikle zaten aşırı yemek yeme davranışını gizli bir şekilde yapıyorlar ya da yedikten sonra bu kilolardan, bu kalorilerden kurtulmaya çalışmak için yaptıkları eylemleri gizli bir şekilde yapıyorlar.
Evet.
Bulimia nervozalı bireyler.
Hı hı. Anoreksiya ile çok birlikte aslında bahsediliyor bulimia'dan. Nedir acaba? Birbirleriyle karıştırılıyorlar mı? Farkları ya da ortak noktaları nelerdir?
Aslında çok ciddi farklılıkları var. Bulimia nervoza ile daha çok tıkınırcasına yeme davranışı daha çok karışan rahatsızlıklar.
Hı hı.
Tıkınırcasına yeme davranışında da kontrolsüz yeme atakları var. Ama aralarındaki fark
Hı hı.
Bu kişilerin tıkanırcasına yemek yiyen kişilerin suçluluk hissetmemeleri.
Hı.
Bulimiyalı bireylerde yine kontrolsüz yeme atakları oluyor ama bunu telafi etmek adına yoğun suçlulukla birlikte biraz önce saydığım eylemleri gerçekleştiriyorlar.
Evet.
Tıkınırcasına yeme bozukluğundaki bireyler tabii biraz daha genel olarak fazla kilolu ya da obez olarak gözlemleniyor. Bulimiyayı daha önce söylediğim gibi genellikle bulimik bireyler normal kilo aralığında oluyorlar. Kilo aralığında oluyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Anoreksiya ise bunlardan çok farklı. Anoreksiyalı bireyler normalin altında bir kiloda olsalar bile kendilerini fazla kilolu ya da obez olarak görüyorlar.
Hı.
Ve yemek yeme sürecini ve kilo kontrolünü hayatlarının merkezine alarak çok ciddi bir şekilde obsesyon haline, takıntı haline getiriyorlar.
Hı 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 hı.
Anoreksiyanın tabii birçok belirtisi bulunmakla birlikte yani en çok öne çıkanı sürekli bir kilo kontrolü ve kilo kaybı sağlamak için çok çok küçük porsiyonlarla besin tüketimi oluyor.
Hı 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 hı.
Ama anoreksiyanın çok ciddi anlamda ölüm riski yüksek olan bir psikiyatrik bozukluk olduğunu da söylememiz gerekiyor.
Evet. Bulimia'nın belirtileri nelerdir acaba? Gizli yapıyor dediniz ya bu kişi, işte yemeğini gizli yiyor, diğer yöntemleri gizli uyguluyor.
Evet.
Bir anlaşılması ya da o kişinin kendinde bu sorun olduğunu kabul etmesi nasıl oluyor?
Şöyle söyleyebilirim. Bulimia'nın en fazla, en sık gözlemlediğimiz belirtilerinde tek bir öğünde çok hızlı ve aşırı miktarda yemek yeme.
Hı hı.
Ve bu yeme esnasında, bu yeme atakları esnasında genellikle ne yediğinin farkına varamama. Yani bir nevi bir kontrolü kaybetme durumu söz konusu oluyor. Özellikle gizli veya yalnızken bu yeme ataklarını gözlemliyoruz.
Evet.
Ardından da işte kusma davranışı ya da kilo kaybına yol açan takviyeleri kullanma, laksatifler, idrar söktürücüler, lavmanlar gibi böyle yöntemlerle o yeme davranışını telafi etme söz konusu olabilir.
Evet.
Yine sık ve abartılı bir diyet ya da abartılı bir egzersiz yapma ile o kilo kaybı için çok fazla çaba sarf etme durumu söz konusu oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ilk zaman söylediğim gibi yani hani suçluluk ve utanç hissetme ve kiloyu takıntı düzeyinde aşırı derece önemseme, sürekli kilo alma korkusu yaşama ve dış görünüşe normalden çok daha fazla önem verme de gözlemleniyor bulimiyalı bireylerde.
Hı hı. Hı hı.
Yani bulimia aslında sadece yeme davranışını etkilemiyor. Aynı zamanda birçok böyle duygu durum ve davranış problemlerine de yol açabiliyor. Zaten hani depresyonla, anksiyeteyle çok sık gözlemliyoruz.
Hı hı.
Sosyal izolasyon, yani bireyin kendisini toplumdan ve insanlardan geri çekmesini sık olarak görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bakıldığı zaman bireyin hayatını, işlevselliğini, ikili ilişkilerini doğrudan etkileyen bir bozukluk olduğunu söyleyebilirim.
O zaman nedenlerini konuşalım. Neden yaşıyor insanlar bunu? Mesela dış görünüşü neden bu kadar önemli hale getiriyor? Suçluluk duyguları neden bu kadar baskın oluyor? Kontrolü neden kaybediyor? Bunları öğrenebilir miyiz?
Aslında doğrudan şundan kaynaklanıyor diyebileceğimiz bir faktör yok. Kesin olarak bilemiyoruz.
Hı hı.
Fakat yeme bozukluklarının diğer yeme bozukluklarında olduğu gibi genellikle bir takım kalıtımsal, fizyolojik faktörlerin yer aldığını söyleyebilirim. Genellikle zaten genç kadınlarda daha sık görüyoruz erkeklere oranla.
Hı hı.
Ergenlik döneminin sonuna doğru ya da yetişkinliğe geçiş, erken yetişkinlik döneminde daha fazla gördüğümüzü söyleyebilirim. Yani biyolojik faktörler ve genetik faktörler ilk sırada yer alıyor.
Hı hı.
Yani ailesinde bu tür bir yeme bozukluğu olan bireylerde ortaya çıkma ihtimali daha fazla.
Evet.
Yine çocukluk ya da gençlik dönemlerinde daha fazla kilolu olan bireylerin yeme bozukluğu ihtimali ileride daha fazla olabiliyor.
Hı hı.
Depresyon, anksiyete bozukluğu gibi rahatsızlıklardan kaynaklı problemler ile yeme bozuklukları bir arada görülebiliyor.
Hı hı.
Aynı zamanda travma sonrası stres bozukluğu yaşayan ya da çok geçmiş yaşantısında ciddi travmatik olaylar yaşayan bireylerde de daha fazla görüyoruz. Yani doğrudan şu sebep diyemeyiz ama yatkınlaştırıcı pek çok faktörün olduğunu, bu faktörlerin bir ya da birden fazlasının bir araya gelmesiyle bulimia ya da diğer yeme bozukluklarının ortaya çıkma ihtimalinin daha fazla olduğunu söyleyebilirim.
Hı hı. Evet. Hı hı. Peki önlenmesinin bir yolu var mı kişilerin kendini korumasının?
Açıkçası şöyle, bulimia nervosa'nın erken teşhisi çok önemli, önlemekten ziyade.
Hı. Evet.
Zaten tedavi kısmında da bunu anlatacağım.
Hı hı.
Birçok faktörün bir araya gelmesi gerekiyor. Yani birçok uzman ekibin, multidisipliner ekibin bir araya gelmesi ve bir arada çalışması gerekiyor. Bunların arasında işte psikiyatristler, psikologlar, diyetisyenler ve diğer sağlık uzmanlarının da yer alması gerekiyor.
Hı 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 hı.
Diğer sağlık uzmanları derken diğer alanlardaki hekimler bile işin içine dahil olabilir. Çünkü bulimia nervosa'nın çok ciddi komplikasyonları olabiliyor.
Evet.
Yani mide bağırsak problemleri, işte adet döngüsünde bozukluklar, böbrek ve kalp hastalıkları, aşırı güçsüzlük, halsizlik, bitkinlik, elektrolit dengesizliği, yani yeterince elektrolitin vücuda alınamaması ya da kaybı, yani birçok problem bir araya gelebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu nedenle multidisipliner bir ekip tarafından yönetilmesi gerekiyor. Yani esasen önüne geçmek, Çok olası olmasa da erken teşhis ve tedaviyle bu hastalıktan kurtulma ihtimali ya da semptomların kontrol altına alınabilmesi daha olası.
Hı hı. Tedavi edilmeyen bir bulimia nervoza vakası çok ciddi sorunlara yol açabiliyor anladığımız kadarıyla.
Kesinlikle, kesinlikle bu yeme bozuklukların tamamı için böyle açıkçası.
Hı hı.
Yani çok önemli bozukluklar.
Hı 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 hı.
Genellikle ne yazık ki mesela anoreksik bireyleri belki dışarıdan anlayabiliriz kilo kayıpları ya da zayıflıkları yüzünden.
Evet.
Ama hani bulimia ve tıkanırcasına yeme bozukluğunda doğrudan bunu dışarıdan gözlemlemek çok olası olmayabiliyor.
Hı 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 hı.
Kişinin kendisinin bu probleme sahip olduğunun farkına varması, bunu önemli bir problem olarak görmesi ve yardım arama davranışı burada çok önemli.
Hı hı.
Böyle bir şeyden bahsettiyse şayet kişiyi bir ruh sağlığı profesyonelinden destek almak için desteklemek gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Önemli bir durum bu çünkü.
Peki nasıl teşhis ediliyor acaba Sayın Şentürk?
Teşhisi özellikle bir psikiyatrist tarafından fiziksel muayene, bazı laboratuvar tetkikleri, kan testleri, elektrolit seviyeleri, işte sodyum, potasyum, magnezyum, klor gibi bazı elektrolitler, görüntülemeler yapılabilir.
Hı hı. Hı hı.
Bir psikiyatrik değerlendirme, ruhsal durum muayenesi, yeme davranışı günlüklerinin tutulması, kişinin yakınlarından bu konuda destek alınması çok önemli.
Hı hı.
Yani doğrudan bir kişinin bulimia, doğrudan bir kişiye bulimia nervoza diyebilmemiz için bu biraz önce saydığım bütün değerlendirmeleri yapmak gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Özellikle hem sadece öyküden ya da laboratuvar değerlerinden yola çıkarak doğrudan bulimia nervoza teşhisi koyamayabiliriz.
Evet. Tedavi yöntemlerini bize anlatabilir misiniz acaba?
Tedavi yöntemlerinde genel olarak medikal tedavi, ilaç tedavisi ya da psikoterapiler söz konusu olabiliyor. Doğrudan psikoterapiler arasında öne çıkmış, daha etkin olduğunu söyleyebileceğimiz terapi ekolleri var. Bazen bilişsel davranışçı terapi, bazen dinamik yönelimli terapi yapılabiliyor. Tabii bu noktada bireye özel tedavi çok kıymetli.
Hı hı.
Yani kişiye özel tedavi. Bazen bir terapi yöntemi bir bireyde daha etkin olurken başka bir terapi yöntemi diğer bireyde etkili olabiliyor.
Hı hı.
Medikal tedavi anlamında da Özellikle komorbid rahatsızlıklar, yani birlikte görülen depresyon, anksiyete bozukluğu gibi rahatsızlıkların belirtilerinin azaltılması ve aynı zamanda kişinin yeme döngüsünde regülasyon sağlanabilmesi için bazı ajanlar kullanabiliyoruz.
Hı hı.
Yani burada da açıkçası bir multidisipliner yaklaşım önemli. Psikiyatristler, psikologlar ve diğer medikal tedavi, diğer hekimler, uzmanlarla birlikte bu tedavi sürecini genellikle yönetiyoruz.
Evet. Tedavi süreci ve tedavinin hatta sonrasında da epey bir süre kontrol altında kalması gerekiyor sanıyorum. Bu hastalığa sahip insanların nüksetme ihtimali yüksek mi acaba?
Kesinlikle.
Bunun olmaması için yaşam tarzında ne gibi değişiklikler gerekiyor?
Şöyle söyleyebilirim, yükseltme ihtimali var. Bunu tabii öngörebilmek çok kolay değil. Ama geçmiş tıbbi öyküsünde herhangi bir yeme bozukluğu olan bireylerin, anoreksiya, bulimia, tıkanırcasına yeme bozukluğu, ortoreksiya nervoza gibi tanıları olan bireylerde aynı yeme bozukluğunun ya da farklı bir yeme bozukluğunun ortaya çıkma ihtimali var.
Hı hı.
Ama kişiler tabii bunun adı konulduğu zaman ve buna yönelik tedavi aldıkları zaman bu konuya ilişkin çok daha fazla içgörü kazanıyorlar. İlerleyen dönemlerinde buna benzer belirtileri yaşasalar dahi yardım arama davranışları ve hastalıklarıyla ilgili bildikleri bilgi miktarı daha fazla olduğu için süreci yönetmek bir tık daha kolay olabiliyor açıkçası ilk zamana göre.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama nüks ihtimalini her zaman zihnimizin bir kenarında tutmamız gerekiyor.
Hı hı.
Zaten evet, ortadan kalksa bile yeme bozukluğu belirtileri, bunu her daim uzun süreli takip etmek, bu hastaları uzun süreli takip etmek gerektiğini düşünüyorum. Zaten biraz önce dediğim gibi yani depresyon ve anksiyete bozukluğuyla da çok sık gözüktüğü için hani bazen bir semptom ön plana çıkabiliyor, bir hastalığın belirtileri daha ön plana çıkabiliyor, diğeri sönümlenebiliyor.
Evet.
Yani bir nevi detaylı inceleme yapmak, bütün semptomları değerlendirmek ve hep zihnimizin bir kenarında geçmiş tıbbi öyküsünde bu hastaların bunun olduğunu hatırlamak çok kıymetli.
Hı hı. Hı hı. Peki ev yaşamı hakkında yapılması gerekenler oluyor mu? Özellikle yakın çevrenin etkileri neler? Onlara ne iş düşüyor?
Tabii bu davranış sonuçta yeme bozukluklarının tamamına baktığımızda özellikle bireyi etkilemekten bir kalmıyor ve ailenin de işin içerisine dahil olduğunu çok sık gözlemliyoruz.
Hı hı.
Ama burada ailelere biz genellikle böyle kısıtlayıcı, yasaklayıcı tutum göstermelerini ya da işte böyle ebeveynler arasında iyi polis kötü polis oynanmasını çok önermiyoruz.
Hı hı.
Bu noktada ailenin özellikle desteği Kısıtlamaması, kişiyi yasaklar koymaması çok kıymetli.
Hı hı.
Çünkü bunun dediğim gibi tekrarlama olasılığı var. Bu noktada bu hastalık konusunda daha kapsayıcı, daha böyle destekleyici bir tutum özellikle ebeveynler ya da eşler, partnerler açısından çok kıymetli.
Hı hı.
Çünkü özellikle kısıtlayıcı davranışlarda kısıtlayıcı davranışlar söz konusu olduğu zaman ebeveynler tarafından ya da partnerler tarafından bunun daha tetiklendiğini, daha bu tür hastalık belirtilerinin arttığını gözlemleyebiliyoruz.
Hı hı.
Yani bunun daha böyle kapsamlı bir şekilde aile bireyleri tarafından ele alınması, hastalık belirtilerinin bilinmesi ve gerekli görüldüğü takdirde hekime ya da psikoloğa da bu konuda yardımcı olmalarını öneriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Peki ailenin yapabileceği başka şeyler var mı? Mesela aile hepsi beslenme düzenini değiştirebilir mi? Bu konuda neler önerirsiniz? Nasıl desteklenebilir yani?
Hayır, kesinlikle. Hani bu konuda beslenme bir ailenin rutin bir ailenin rutin yemek düzeni nasılsa, kahvaltıda, öğle yemeğinde, akşam yemeğinde neler yiyorsa çok ciddi bir değişiklik önermiyoruz. Burada önemli olan zaten yeme rutinlerini değiştirmek değil açıkçası.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü yeme rutinlerinde herhangi bir problem yok. Bu tamamen bu sıkıntıyı, bu sorunu yaşayan bireyle alakalı bir durum.
Hı hı.
Ailenin bununla ilgili herhangi bir tavır takınması, özellikle hastalığa yönelik sanki kendileri de hastaymış gibi davranmaları, yeme düzenlerini buna göre ayarlamaları çok önerdiğimiz bir şey değil açıkçası.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ki böyle olunca zaten hastanın hastalık biraz daha hastalık davranışı pekiştirilebiliyor.
Hı hı.
Yani o yüzden normal rutin yaşantılarına, yeme düzenlerine devam etmelerini öneriyoruz.
Evet. Son olarak o zaman şunu soralım. Kendisinde böyle bir rahatsızlık olduğunu bilmeyip ama belki bu sohbetimizle biraz farkına varan kişilere nasıl seslenmek istersiniz?
Şöyle söyleyebilirim, yeme bozuklukları gerçekten hem psikiyatrik hem de diğer tıbbi alanları ilgilendiren ve kişinin hayatında çok önemli tıbbi problemlere yol açabilen bozukluklar.
Hı hı.
Günümüzde de çok sık gözlemliyoruz. Bir kişinin yeme bozukluğu, bir kişi kendisinde yeme bozukluğunun herhangi bir tipinin olduğunu düşünüyorsa vakit kaybetmeden muhakkak bir ruh sağlığı profesyoneline başvurmalı.
Hı hı.
Çünkü bu tek başına genel olarak yönetilebilecek, üstesinden gelinebilecek bir olgu olmuyor.
Hı hı.
Çok ciddi süreçler, sabır ve medikal tedavi gerektiren bir durum söz konusu burada.
Evet.
Yani çok fazla vakit kaybetmeden yakınlarının da desteğini alarak, yakınlarıyla paylaşarak bir an önce bir destek almalarını öneriyorum ben.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Bize katıldığınız için iyi günler diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Yeme bozuklukları, özellikle de bulimia nervoza konusunda Üsküdar Üniversitesi Tıp Fakültesi Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı'ndan psikiyatri uzmanı doktor öğretim üyesi Erman Şentürk'ten bilgi aldık.